Noxus'u sarsan bir canavar mı? Hayır. O sadece 16 yaşında bir kız. Rell, demiri hükmeden bir silah. Ailesi onu politik bir kukla yapmak istedi. Ama Rell'in içinde eşsiz bir güç uyandı. Metal hakimiyeti. Kara Gül Akademisi'ne gönderildi. Kusursuzluk fedakarlıkla ölçülür, diyen annesi onu bir canavara dönüştürdü. Her dövüşte rakiplerinin güçleri mühürlerle çalınıp Rell'e aktarıldı. 16 yaşında gerçeği öğrendi. Yenilenler güçsüz, hiçleştirilmiş kuklalardı. İhanet öfkeye dönüştü. Akademiyi paramparça etti, demiri zırha, bina enkazını ölümcül bir mizrağa dönüştürdü. Annesini yıktı, arkadaşlarını kurtardı. Şimdi sırtında demir canavarı Noxus'u yerle bir etmek için geziyor. Çünkü bu imparatorluk zayıfları korumadı. İntikam zamanı. Onu durdurabilecek hiçbir şey yok.